Arkadaşlarımız çok iyi bir kadro kurdular. Antalyalı oyuncularla değişik Türkiye'nin her yerinden gelen oyuncuları, daha önceki transferlerimizi de bir kısmını elde tutarak iyi bir kadro kurdular. Tüm yıl içinde şanssızlıklar oldu. Sonra playoff'a kaldık. Doğrudan çıkamadık. Aslında Antalyaspor'la beraber Alanyaspor da playoff'a çıktı ama Alanyaspor yarım, e, yarı finalde maalesef elendi Samsunspor'a karşı. Bugün de Antalyaspor güzel bir oyun oynadı gerçekten. İki takım da fırsatlar yakaladı ama Antalyaspor genelde iyi oynadı ama penaltıya kaldı. Penaltıya kalınca tabii biraz da şans da lazım ve penaltılarla kazandık. İnşallah Antalyaspor artık Süper Lig'de kalıcı olacak. Ben Sayın Valime çok teşekkür ediyorum. Özellikle Sayın Menderes Türel'e, Büyükşehir Belediye Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Gerçek bir Antalyasporludur. Yani fanatik derecede Antalyasporludur. Ve Türkiye'nin değil Avrupa'nın en iyi e, spor kulübü tesislerini de Antalyaspor tesislerini de Antalya'ya kazandırıyor ve geçenlerde temelini attık. E, ve e, gelecek sene e, Temmuz ayında inşallah e, bitecek. Ve Antalyaspor'umuzun ligde kalıcı değil sadece e, hep Avrupa kupalarını oynayan bir takım olması için de arkadaşlarımızla bugünden e, çalışmaya başlayacağız. Hayırlı olsun Antalya'mıza. Tebrikler Antalyaspor'umuza.
Teşekkür ederim.